Selamlar sevgili YouTube ahalisi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün yağmurlu bir Ankara sabahından sizlerleyim. Gördüğünüz gibi çok acayip bir yağmur var. Böyle çok itici bir yağmur. Böyle bayağı böyle ince ince yağıp ıslatan bir yağmur. O yüzden birazcık <laughs> zor durumdayım ama yağmur, çamur, kar, kış dinlemeden sizlere video çekmeye devam ediyorum. Saçımda çok az bir fön vardı. Bakar mısınız şu an ne oldu? Aşırı doğal durdu yağmur yemiş fön. <laughs> Bu arada kolyemi ben yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle takı tasarlamayı çok seviyorum. Siz de bana önerebilirsiniz yani böyle sevdiğiniz takı tasarımında kullandığınız boncuklar falan varsa Trendyol'da hangi satıcılardan aldığınızı bana yazabilirsiniz. O zaman ben birazcık daha ilerlemeye devam ediyorum. Bir de kapşonumu takmak <laughs> istiyorum. Güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Ben güzel bir hafta geçirdim. Ta ki bugüne kadar. Bugün karnım çok aç olduğu için yemekhaneden yedim. Ama bilin bakalım ne oldu? Brokolimden kıl çıktı arkadaşlar. Böyle çok iğrenç bir durumdu. Ama buna rağmen çok aç olduğum için tabii ki de yemek zorunda kaldım. Yani Covid'le mücadele ettiğimiz şu günlerde yemekhane çalışanlarının birazcık daha dikkatli olmasını isterdim. Neyse o zaman hadi AVM'ye geçelim. Evet, AVM'ye geldik arkadaşlar. Burası Kent Park ve Cepa AVM'leri. Şöyle yan yanalar. Ben burayı çok seviyorum. Ve de yakın olduğu için tercih ediyorum arkadaşlar. Burayı daha çok ODTÜ öğrencileri de tercih ediyor. Çünkü ODTÜ metrosunun hemen çaprazında bir yer burası. Bence güzel bir AVM. Buraya gelebilirsiniz. Üşüdüm. Yağmur yedim. Kurtlu brokoliye maruz kaldım. Ama eminim ki şimdi bu AVM'de birazcık kıyafet denemek bana iyi gelecek. Yaralarımı saracak arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, Kent Park'a geldik. Burada ben sanırım bugün Zara'yı gezeceğim. Çünkü nedense en çok izlenen videom hep Zara vlogları oluyor. Bu yüzden ben de Zara'yı gezmek istiyorum. Ama öncesinde şöyle AVM'yi 360 <laughs> derece size göstereyim. Çok güzel bir AVM bence. Hani mutlaka gelmeniz gerekiyor eğer Ankara'daysanız.
Burası metro ile ulaşımı çok yakın. ODTÜ durağında inip birazcık yürüdüğünüz zaman bu AVM'ye ulaşabiliyorsunuz. Ben o zaman Zara'ya bir bakmak istiyorum. Hadi gidelim. Evet. Burada sanırım tüm kadın, erkek ve çocuk tek bir AVM'de, tek bir dükkanda. Ama şuradaki gömleğe düştüm arkadaşlar. Çok beğendim. Şu takım da inanılmaz güzel. Şu bebek mavisi rengi inanılmaz moda oldu zaten. O yüzden çok beğendim. Bakalım. Şu çok güzel olmuş ya. Gerçekten şu batik desenine bayıldım. Şuradan biraz ilerlemek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Çok güzelmiş.
205 1 lütfen.
Bunun bir ismi vardı ama şu anda hatırlamıyorum. Kırmızı kaban. Bu kırmızı kabanlar inanılmaz moda oldu arkadaşlar bu sene. Aa, şuradaki jilenin takımı.
205 30 lütfen.
Jilenin takımı galiba şu. Çok güzel. Şöyle yerine koymak istiyorum. Şu deseni çok fazla kullanmışlar. Şurada değişik bir parça var. Burada gömlekler var. Şurada yine çok güzel bir ceket var. Böyle takımlar yapmış Zara bu sezon. Sürekli böyle alt üst görüyoruz. Örneğin şu etek ve ceket takımı gibi. Şuradan devam etmek istiyorum. Burada daha günlük parçalar var. Hey! Şunu çok beğenmiştim. Önceki vlogda denemiştim ama farklı bir Zara'da denemiştim. Burası oradaki Zara'ya göre daha gürültülü ama onu fark ediyorum şu an. Elimde olmayan sesler yüzünden özür dilerim. Şu da güzel bir kabanmış. Evet. İlerlemeye devam ediyorum. Burada yine rengarenk ürünler var. Çok güzel. Çok canlı. Şu asker desenli.
202 30 lütfen.
Aa, şuna bakar mısınız? Çok güzelmiş. Bu galiba bir kimono. Ama bunu kombinleyebiliriz değişik şekillerde. Gayet güzel görünüyor. Şuraya bakın, pes pembe ürünler.
Şu fuşya ceket inanılmaz güzel bu arada. Bir tık daha uzun olsa elbise olarak da kullanabilirdi.
Operasyon 19 lütfen. 202 30 lütfen.
Ay yeter artık, anons etmeyin ya <laughs> gerçekten. Of. Videomu mahvediyorlar ama elimden bir şey gelmiyor. Şurada Zara parfümleri var. Sizin favoriniz hangisi? Bana önereceğiniz bir parfüm var mı?
Operasyon 19 lütfen.
Bir daha burada video <laughs> çekmeyeceğim.
205 2 lütfen.
Bir daha burada asla video çekmeyeceğim. Hem de aşırı kalabalık. Bakar mısınız? Şu an fark ediyorum da yani. Ben burada kaç tane kombin deneyebilirim acaba? <laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim. Şu da çok hoş bir üst değil mi? Çok beğendim. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bu aralar karışık desenli şeyleri çok seviyorum. Bence güzelmiş. Onun galiba elbisesi de var. Aa, şurada çok tatlı bir body. Evet, genel olarak bu şekilde. Aslında bugün hafta sonu da değil. Neden bu kadar kalabalık hiç anlamadım. Asla anlamadım ama tabii videoya devam etmek durumundayım. Pardon. Ya şu elbise her yerde karşıma çıkıyor ya. Of, nefret ettim bundan. Biraz şuraya geçelim. Şu da etnik desenli bir gömlek. Bakalım. Şurada yine güzel şeyler var. Üstler. Arkadaşlar bu etnik desenleri siz sevdiniz mi? Merak ediyorum. Şu bir tık daha güzel ama onun dışındaki tüm etnik desenlerden ben hiç hoşlanmadım. Ve bu sezon Zara bayağı kullanmış bunları. Aslında şuradaki trench coat çok güzelmiş bu arada. Bakar mısınız? Aşırı güzelmiş. Ama neyse, bunu denemeye devam ederiz. Şu anda gözüme hiçbir parça çarpmadı. O kadar kalabalık ki. Kafamı toparlayamıyorum. Kombin yapacağım ama. Neyse bakalım. Videoya devam ediyorum. Şu da çok güzel bir yeşilmiş bu arada. Umarım burası birazcık daha tenhalaşır. Ya bu da çok güzelmiş ama çok ince arkadaşlar. Yapısı yani aşırı ince. Yazın giyilebilir, tercih edilebilir. Şurada çok tatlı elbiseler var.
Ama şuradaki daha güzel sanki. Bunun deseni. Aslında Zara baharı getirmiş arkadaşlar. Çünkü yani bu kumaşlar aşırı ince ve Ankara hala çok soğuk. Yani Zara yazı getirmek için çok erken davrandı bence. Şurada sweatshirtler var ve çok tatlılarmış.
205.30 lütfen.
Renkleri aşırı güzel. Evet. Zara turumuzu tamamladık arkadaşlar. O zaman birazcık kombin yapmaya geçelim mi? Bence geçelim. Evet dostlar, ben ilk kombinimi yaptım. Şu şekilde girişte bayıldığım gömleği ve takımı giydim. Böyle durdu. Bence gayet güzel oldu. Şu şekilde göstereyim. Gömleği şu şekilde içine de koyabiliriz. Onun dışında gerçekten pantolonu çok beğendim. Ceketin fiti de çok güzel. Zaten renkler efsane. Bence gömlek de gayet güzel durdu. Beğendim. Girişte çok beğendiğim jile elbiseyi denedim arkadaşlar. Bu şekilde durdu. Birazcık kayıyor. Ben medium'unu denemiştim ama galiba small'u da olsa olurmuş. Bu şekilde beyaz düz bir gömlekle kombin ettim. Bence güzel oldu. Bunun üstüne bir parça daha beğendim. Onu da hemen göstereceğim. Birazcık soğuk olduğu için üzerine şu şekilde bir parça tercih ettim arkadaşlar. Bence bu da çok güzel oldu. Bunun altına aynı zamanda çorap giyebilirsiniz havanın soğuk olduğu günlerde. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Onun dışında ben kombini böyle de çok beğendim. Dostlar, şu şekilde bir kombin yaptım. Böyle bir jean. Üzerine gayet güzel bir yeşil tonlarında tişört. Ve onun üzerine de şu şekilde bohem durması açısından bir parça attım arkadaşlar. Bence bunlar güzel oldu birlikte. Ama siz ne diyorsunuz? Merak ettim. Tek başına şu şekilde bir tişört bu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde detayları olan bir tişört. Aslında böyle de kombinleyebilirdiniz ama ben üstüne bu şekilde bir parça attım. Şöyle salaş, kimono gibi durmasını istedim. Ben böyle bohem tarzları çok seviyorum çünkü. Bu da bu şekilde bir kombin oldu. Bir diğer kombinimi yaptım. Şu şekilde çok beğendiğim kamuflaj desenli pantolonu giydim arkadaşlar. Medium'u birazcık bol oldu sanırım. Belden de biraz bol oldu. Small tercih edebilirmişim. Ama gayet güzel bir pantolon, çok beğendim. Bu genişliğini, fitini, kalıbını, desenini çok beğendim. Üzerine şu şekilde taş rengi bir top tercih ettim. Üzerine bir şey almadım. Çünkü bence böyle inanılmaz güzel oldular. Hani çok bu ikisini kapatacak bir şey almadım. Bence gayet güzel oldu bu da. Bunu da beğendim.
Evet, pespembe bir kombinle karşınızdayım arkadaşlar. Böyle bir elbise ve ceket tercih ettim. Bence gayet güzel oldu. Çoraplarıma da uydu. Bu şekilde match etmeyi çok seviyorum bu parçaları. Bence güzel oldu. Siz de bu şekilde pembe bir kombin yapabilirsiniz. Mavinin en güzel tonlarında harika bir elbise giydim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Bence çok güzel oldu. Çok beğendim. Şurada hafif pile detayları var. Ve de güzel bir kemeri var. Kolları bu şekilde lastikli. Bence gayet güzel bir elbise arkadaşlar. Çok beğendim. Yalnız kalıbı birazcık dar. Ona dikkat etmenizi öneririm. L beden giydim. Gayet güzel durdu. Evet arkadaşlar, bu trench coat'u giydim. Gerçekten çok güzel. Şu şekilde çiçek detayları var. Çok beğendim. Umarım trench coat mevsimi hala geçmemiştir. Bu arada içine de şu şekilde bir jean tercih ettim. Gerçekten çok güzel bir jean. Şunun detaylarına bakar mısınız? Gerçekten çok farklı arkadaşlar. Bu jean'i çok beğendim. Üzerimdeki 40 beden, paçaları tam oldu. Şu şekilde kesik detaylı sanki. Bence çok güzel. Üzerine şu şekilde fitilli bir tişört tercih ettim. Bu da bu şekilde bir kombin olmuş oldu. Tam böyle bahar, sonbahar gibi bir kombin oldu arkadaşlar. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Evet, son kombinimle karşınızdayım arkadaşlar. Çok tatlı crop bir ceket buldum. Aşırı güzel. Şu şekilde bir kere daha bağlayıp giydim. Bence güzel oldu. Çok beğendim. İçine siyah bir üst giydim ve altına da şu şekilde yırtık detaylı bir kot giydim. Bence inanılmaz güzel oldu. Özellikle bu ceket gerçekten çok star bir parça. Çok tarz duruyor. Bu da burada son kombinimde. Umarım bunu da beğenirsiniz. Güzel bir Zara vlogunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım denediklerimi beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.